Evet sevgili izleyicilerim, terör propagandayla besleniyor. Yani haberle besleniyor. Şimdi belki bilerek veya bilmeyerek bu teröre haber yaparak destek olan arkadaşlar var. Ben daha önce çalıştığım televizyon kanalında da buna dikkat ederdim. Yani terör haberi yapmayalım arkadaşlar derdim. Çünkü terör haberi yaptığın zaman terör amacına ulaşmış oluyor. Hiçbir şeyi duymayın, duyurmayın, terör biter. Terör biter, bunu uzmanlar da söylüyor. Ve zaten yaşadığımız ortamda da bunu görüyoruz. Ve geçen günde güzel oldu. Yani işte haberlere yasak gelmesine ben canı gönülden destek verdim. Ben zaten terör haberi yapmıyorum. Artı efendim işte bazı erişim olanakları kısıtlandı. Bunları da canı gönülden destekliyorum. Terörün kaynağı propaganda. Hatta şiddet olaylarını dahi haber yapmayalım arkadaşlar. Yani bazıları e, e, senaryodan veya kurgu olarak e, böyle olaylar, şiddet eylemlerini gösterip kendileri çekiyorlar, kendileri yayıyorlar. E, çünkü onun bir e, suç unsuru yok. Yani e, bir silah atılırken görüntüyü çekiyor, emniyete kendisi veriyor. Ama onun etrafında birçok orada psikolojik baskı oluşturuyor çevresine. E, bunları da biz yayınladığımız zaman biz ona alet olmuş oluyor. Yoksa bunu yayınlamasak onun çektiği görüntünün veya verdiği resmin, pozun hiçbir önemi kalmayacak. Bunlara dikkat edelim. Terör haberi yapmayalım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri işte operasyon yapıyor. Teröristin resmini koyuyorsun, künyesini koyuyorsun, kod adını koyuyorsun, yaptığı işi koyuyorsun, orada silahını gösteriyorsun. Şunu yaptı, bunu yaptı. Bana ne ya? Yani künyesini mi açıklıyorsun? Öldüyse öldü. Lanet olsun. Kimse duymasın, bilmesin. Sonra çıkıyor onların yakınları biz ceset arıyoruz diye dağlarda geziyorlar. Bir de onun propagandasını yapıyorlar. Ya Amerika aldı Laden'i, nereye götürdüğü bellisiz. Öldürdü mü, öldürmedi mi, okyanusa attım dedi, bitirdi adam. Sen burada alıyorsun, teröristin oraya resmini koyuyorsun, künyesini koyuyorsun, şöyle öldürdük diye oraya bir tane de arşiv, e, efendim SİHA'nın arşiv görüntüsünü koyuyorsun. Ondan sonra onlar da alıyor teröristin cenaze törenini yapıyor. Olur mu böyle şey? Yapmayalım arkadaşlar. Terör haberi yapmayalım.